Herkese merhaba. İlk rosacea videomdan tam bir sene sonra sizden gelen yorumları da dikkate alarak kısa bir güncelleme kaydı almak istedim. Rosacea hakkındaki tüm bildiklerimi ve kendi sürecimi paylaştığım ayrıntılı ilk videomu izlemediyseniz önce onu izlemenizi tavsiye ederim. İzlemiş olanlar için kaldığımız yerden devam edelim, güncellenelim. Öncelikle soruların büyük bir kısmını oluşturan Soolantra'dan bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz sene de Soolantra ile seviyeli bir ilişkimiz oldu. Ara ara kullanmaya devam ettim, ara ara bıraktım. Bunu yorumlarda da sizle çok paylaştım. Sizden de kullananlar var biliyorum. Kızarıklık, yanma gibi yan etkileri yüzünden kullanıp devam etmediğim zamanlar oldu. En son bir yakınımın tavsiyesiyle yaklaşık üç ay düzenli kullandım ve bıraktım. Bendeki etkisine gelmeden önce sıkılmadan tekrar ve tekrar söylemek istiyorum ki birçok hastalıkta olduğu gibi rosacea için de tedavilerin etki ve sonuçlarının kişiye göre değişkenlik göstereceğine inanıyorum. Bu konuyla ilgili herhangi bir uzmanlığım vesaire yok. Sadece tecrübelerimi aktarmak istiyorum size. Bu konuda ara ara bazen eğitimlere de katılıyorum, gelişmeleri takip edebilmek için. Bu gibi cilt hastalıklarının kişideki şiddet seviyeleri ve altında yatan nedenleri çok farklı olabiliyor. Örneğin yan etkisi nedeniyle benim birkaç sene önce kullanıp bıraktığım Azelderm gibi ürünlerin yan etkilerine rağmen kullanmaya devam edebiliyorsanız size bir çare olabiliyor. Bunun temelinde tedavinin net olmadığı bu gibi rahatsızlıklarda doktorlar başarı oranları yüksek ve size iyi geleceğini düşündüğü kremler ya da ilaçlarla tedavinizi başlatmak ve bildikleri tedaviyi denemek isteyebiliyorlar. Bu yatıyor bence. Bu nedenle bu belirsizliğe göğüs germek bazen çözüme ulaşmanın da bir yolu olabilir. Bunu hatırlatmak istiyorum. Soolantra'ya geri dönecek olursak, ben Soolantra'nın bana ikinci aya doğru iyi geldiğini düşünmeye başladım. Gündelik kızarıklıklar beni rahatsız etmiyor. Gözüme hiç batmıyor açıkçası. O nedenle Soolantra kremiyle alakalı güncel düşüncelerim, eğer kullanmaya başlayacaksanız kesinlikle ve kesinlikle üç ay devamlı kullanmanızı tavsiye ederim. Sonrasında belki bendeki gibi biraz daha hafifleme, semptomların daha yavaş geliştiğini gözlemliyor olabilirsiniz. Şu an rutinimde çay ağacı temizleme köpüğü ve kremi önemli yer tutuyor. Onları Türkiye'deki eczacı kardeşimden alıyorum. Çünkü e, sanırım sahteleri vesaire de üretiliyormuş. Şöyle ikisini size yan yana göstereyim. Daha önce de zaten önceki videolarımda resimlerini paylaşmıştım. Bunların haricinde de şöyle La Roche'un güneş kremini ve renkli nemlendiricisini kullanıyorum. Almanya'da bu ikisini buldum. Türkiye'de var mı emin değilim ama muhtemelen vardır diye düşünüyorum. Daha önce de yorumlarda belirtmiştim. Bu ikisinden memnun kaldım. Çünkü en azından benim cildimde herhangi bir rahatsızlık vesaire olmadı, vermediler. Yağlı bir his bırakmadılar. Sadece güneş kremini tatilde çok üst üste sürdüğüm için küçük sivilceler yaptı. Ama onun haricinde rutinde gerçekten düzenli kullanabildiğim bir ürün. Bir de makyaj temizleyici olarak Bioderma temizleme suyunu senelerdir kullanıyorum. Sadece makyaj çıkartmak için tabii ki. Yani onun dışında hiçbir ürün kullanmıyorum. Bir de özellikle değinmek istediğim konulardan biri, daha önce de bazı otoimmün hastalıkların bu tarz cilt rahatsızlıkları ile ilişkili olabileceğini konuşmuştuk. Hatta geçen yıl Türkiye'de güvendiğim bir doktordan haşimato teşhisi aldığımdan bahsetmiştim. Çok yeni Alman bir hekime rutin kontrol için gittiğimde herhangi bir rahatsızlığım olmadığını söyledi. Hap vesaire kullanmamam gerektiğini de üstüne basa basa belirtti. Bunu da sizinle özellikle paylaşmak istedim. Çünkü bu aynı zamanda bir örnek de olabilir. Bağışıklık sistemiyle alakalı yaşadığımız bu tarz e, hastalıkların bir noktada tedavi olabileceği ya da iyiye gidebileceği bir durum söz konusu olabiliyor. Ve bir de altını özellikle çizmek istediğim bir konuda probiyotikler. Denizlerin kirlenmesi, büyük bir çöplük haline gelmesi, yoğun doz tarım ilaçlarının kullanılması, haliyle sebze ve meyvelerde de bu dolaşımdaki suyun kullanılmasıyla, hatta hayvanların antibiyotikli yemlerle beslenmesi gibi sayılabilecek bir sürü kirliliğin beslenme döngümüzde de toksik kirlenmeye sebebiyet vermesiyle artık birçok inflamatuar bağırsak hastalıklarını duyuyoruz. Örneğin ülseratif kolit, chron gibi hastalıkların da mesela rosacea ile ilişkili olabileceği söyleniyor. Bu nedenle bağırsak sağlığına da dikkat etmenin yararlı olacağını düşünüyorum. Özellikle bu tarz cilt rahatsızlıklarından muzdaripseniz. Bu nedenle probiyotik kullanımını araştırmanızı çok çok fazla öneriyorum. Probiyotiklerin immün sistemi de desteklediğini de biliyoruz. Ben de probiyotik kullanımına önem veriyorum açıkçası. Bunun da semptomları azalttığına dair de bir inancım da var. Son olarak da gıdalardan bahsetmek istiyorum. Gıdalarla ilgili yorumlarınızı da görüyorum. Ben düzenli olarak hayatımızın bir parçası olmuş gluten, süt ürünleri, şekerli yiyecekler gibi gıdaların tüketiminin böyle bıçak gibi kesilebileceğine inanmıyorum şahsen. Ama başarabilen varsa tebrik ediyorum ve devam etmesini diliyorum. Ama yine de alımını azaltabileceğimiz kanısındayım. Benim bu konudaki bakış açım yasaklardan ziyade yararlı bakterilerin gelişimini desteklemek için özellikle üstünde durulan gıdalar, muz, pırasa, soğan, sarımsak, istiridye mantarı, lahana, mercimek gibi besinlerin tüketimini arttırmak ve Anti-inflamatuar, iltihap önleyici dediğimiz besinlerin, yani salatalık, fasulye, kereviz, yeşil sebzeler, karpuz, üzüm, kavun gibi gıdaların diyette daha fazla yer verilmesi gibi çözüm odaklı bir bakış açım var. Özellikle bu tarz cilt hastalıklarında Akdeniz diyeti her zaman öneriliyor. Omega üçün ve liften zengin besinlerin semptomları azalttığı da ısrarla vurgulanıyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Sizinle paylaşmak istediğim son durum, güncelleme videom bu şekilde. Şu anda herhangi bir ilaç tedavisi kullanmıyorum. Umarım sonrası için de zorunda kalmam. Çay ağacı ürünleri rutinimden asla çıkmasını istemediğim ürünler. Probiyotikler sanırım bu videoya dahil olan yeni bir sayfa oldu. Ve son olarak da ben dahil kimsenin ne söylediğine çok fazla odaklanmamanızı ve size neyin iyi geldiğini kendiniz belirlemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki görüşmemize kadar hoşça ve sağlıkla kalın.